Evet, iyi günler arkadaşlar. Bugün aklımızdaki kişiye sizin adınıza şunu sormak istiyorum. Beğenen, takip eden, yorum yapan arkadaşlarımın adına. Bana açık ol, dürüst ol desem. Rahatlıkla konuş. İçinden, aklından neler yapmak geçiyor? Benimle ilgili, aklında başka birisi varsa üçüncü şahıs, onunla ilgili neler yapmak, neler yaşamak istiyorsun? Diyelim bakalım. O da rahatça böyle sanki karşısında ben, yani siz yokmuş da bir dostuyla sohbet ediyormuş gibi anlatsın bakalım neler anlatacak. Arkadaşlar, açılıma dahil olmak istiyorsanız beğenip, takip edip yorum yapmayı unutmayın. Zamansız zamanıdır bütün açılımlar. Ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman için alabilirsiniz. Evet, şimdi soruyoruz. Sizin için. Aklımdaki kişi bana açık ol, rahat ol. Karşında bir arkadaşın varmış, arkadaş, arkadaşın varmış gibi konuş. Neler yaşamak, neler yapmak istiyorsun? Benimle ilgili veya aklında başka biri varsa onunla ilgili. Hadi bakalım. Evet, bakalım bakalım neler söyleyecek aklınızdaki kişi. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle diyor. Hmm. Bir türlü bir yol alamıyorum. Bir türlü e, istediğim hayatı, istediğim mutluluğu yakalayamadım diyor. Bir şeyler hep eksik. Kendi kendime artık e, hayata, düzene küsüyorum, kırılıyorum. E, zamanı gelmedi mi? Hani artık e, istediğim gibi yaşamak istiyorum diyor. E, aşkta da istediğimi bulamadım. E, sevdim, karşılık göremedim, e, uzak kaldım. Ama artık güzel günlerin gelmesini istiyorum diyor. Arkadaşıyla sohbet ediyor ya güya. Devam ediyoruz. Çok düşünüyorum diyor. Çok düşünüyorum. Bir hızlı bir gelişmeler olsun hayatımda istiyorum. Bir ayrılığı, e, bir ayrılık yaşayacak arkadaşlar bu aklınızdaki kişi. E, galiba burada üçüncü şahıslar var. Bir bitiş yaşayacak. Biriyle bağlarımı tamamen kesmek istiyorum diyor. Düşündüm, taşındım, böyle karar verdim diyor. Evet. Ee, belki ona karşı haksızlık yapmış olacağım. Ama e, uzun zamandır kararsızdım. Artık e, böyle olmasının doğru olacağını düşünüyorum ve kendime tekrar yeni bir yol, yeni bir yaşam açmayı düşünüyorum diyor.
E sizin, sizin o üçüncü şahısla ilişkisini bitirdi, bitiriyormuş. Bitirmek istiyormuş. Arkadaşıyla sohbet ediyor. Sizin yalnız kendisine artık eski ilginiz kalmadığını, heyecanınız kalmadığını düşünüyor. E, ve o yüzden de diyor ki yani ben e, çabalasam da o kadar kendine özgüvenli, o kadar rahat ki herhalde bir yere varamayacağım diye sizinle ilgili de düşünüyor arkadaşlar. Ve sizi çok böyle dolu dolu, çok e, beğeniyor, arzuluyor, düşünüyor. Yalnız e, bir e, sizin yakın çevrenizden, bir arkadaşınızdan, ortak tanıdığınız bir bayandan, belki onun çevresinden de olabilir, ortak tanıdığınız bir bayandan, adında e, A, B harfleri olabilir, hatta E harfi de olabilir. Böyle bir bayandan yardım isteyebilir. Hani ya bir fikrini sor, benim soruyorum gibi olmasın ama yani çok duygusuz davranıyor. Beni seven o kişi gitmiş sanki. Ne düşünüyor? Ben de ona göre adım atayım, madara olmayayım diye. Ee, sevginizi duymak, emin olmak istiyor. Seviyorsunuz, seviyorsunuz. Seviyorsunuz da arkadaşlar. Yani siz de e, aynı onun gibi istediğim gibi gitmedi diyorsunuz. Yani istediğim gibi gitmedi, ben de mutlu olmak istiyorum diyorsunuz. Siz de onun sevgisinden diyorsunuz ki bu nasıl sevgi ya? Bu nasıl sevgi diyorsunuz. Evet, haberleşmek istiyor. Böyle her an size yazmak, e, uzak yerlerde olabilirsiniz ya da aynı yerde bile olsanız iletişim bozukluğu yok, var. Yani iletişim yok. Yazmak, konuşmak, haber almak istiyor. Yani ufak e, adımların size yeterli gelmeyeceğini biliyor. Ve artık e, kim ne demiş, o öyle yapmış, bu böyle yapmış e, diye düşünmeyi bırakır, yani bıraktım. Çünkü ben istediğim hayatı yaşayamıyorum. Bu milletin düşüncelerinden, e, etrafında kendi ailesi, arkadaşları veya çocukları kim varsa. Yani öyle olur, böyle olur derken, onlara uyayım derken kendi hayatımı, kendi ailemi kuramıyorum istediğim gibi diyor. Ee, sizin e, arka dönüşünüz onu gerçekten çok üzmüş. Üçüncü şahıslar bir daha asla araya sokmam, soktum, yaraladım, üzdüm. Ama bir daha asla araya sokmam diyor. Niye soktun o zaman? Diyoruz. Evet, yani yaptım ama aklım hep sendeydi. Onunlayken de hep seni düşündüm diyor arkadaşlar.
Yanlış yaptım sana, haksızlık yaptım ama şimdi biraz daha yalanlar söylemiş ufak tefek. Beyaz yalanlar, beyaz yalanlar diyoruz bunlara. Peki şimdi konuşuyor arkadaşıyla. Biz dinliyoruz. Bakalım başka ne söylüyor? Rahat ol, konuşmaya devam et aklımdaki kişi diyoruz. Rahat ol, ne yapmak istiyorsun, neler düşünüyorsun diye devam ediyoruz. Evet. Artık senin de benim de yani çektiğimiz acıların sonlanmasını istiyorum. Evet, belki çok e, dört dörtlük olmasa da maddi manevi artık elimden geleni yapmak, elimi taşın altına koymak istiyorum diyor. Bana güven vermeni istiyorum diyor arkadaşlar. Sizin kendisine şöyle güven vermeyi, size kişilik olarak alda öyle yani başka biriyle olacak falan değil de artık biz bu yolu birlikte yürüyeceğiz diye güven vermeni istiyorum. Çünkü e, seni kaybetmekten korkuyorum. Tekrar e, bir araya gelip tekrar uzaklaşma yaşanmasından da korkuyorum diyor. Dünya güzeli, dünya yakışıklısı da önüme gelse benim için artık arayış, üçüncü şahıslar bitmiştir diyor. Bunun aklı hoşuna gelmiş. Hmm. Teklif ediyorum. Benimle evlenir misin? Arkadaşlar ciddi bir teklifle gelebilir. Zaten istiyor. Sadece sizin nabzınızı merak ediyor. Bu işi ciddiyete taşımakta istiyor. Bu aklınızdaki kişi, kendinize göre alın, kolektif bir açılım olduğu için eşinizse tekrar birleşelim. Sevdiğiniz ex partnerse ayrıldıysanız gel evlenelim diyecek olarak gözüküyor. Evet, aslında e, çevresinde, kendi etrafında da düzgün bir insan arkadaşlar bu. Yani kötü bir insan değil e, ve e, yani bazı şeyleri de mutluluk arayışında eksikliklerden dolayı yapmış. Artık sana diyor kurnazlık, yalan dolan da yapmayacağım diyor. Gene aynı şeyleri söylüyor. Yani umudumu yitiriyorum ama gene de bir şeylerin toparlanacağını, dört dörtlük olmasa da iyi olacağını biliyorum diyor. Muhakkak size yazacak, bir şekilde ulaşacak, iletişim kuracak arkadaşlar. Çok özlemiş, çok seviyor ee, olarak görüyorum. Peki tam karşıda, karşınızda hani söylemiyor, böyle duruyor ya. Bakalım, bak, ah attı kalktı. Bakalım bakalım diyecektim. Duygusu neymiş, ne söylermiş.
Hmm, aşk beni korkutuyor dermiş. Korkuyor arkadaşlar, acı çekmekten korkuyor. O attı, bir tane daha alıyorum sizin için. Aklınızdaki kişi en gerçek duyguları tam karşınızdayken ne söylermiş? Bana ne yapmam gerektiğini söyleme, dediğim dedik olma dermiş. Ay dayanamadım, bir tane daha alacağım. Evet. Elini kalbine koy ve beni hisset. Ben daima oradayım. Kalbimdesin, kalbinde olduğumu da düşünüyorum diyor. Peki Rumi ne diyecek bu işe, bu duruma? Hemen bir tane kart alıyoruz Rumi'den. Bakalım, bakalım Rumi ne diyecek? Rumi de diyor ki kendini küçümseme, çok değerlisin. Onun için çok değerlisiniz. Aldık, kabul ettik. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar.